Gene dişimiz burada. Hatta yuvalarını yapıyorlar. Buyurun şöyle yapalım. Gösterelim yuvayı. Günaydın diyeyim bakayım. Mesela gördüğünüz gibi bu ikisi çift. Bizim Paşa'yla, tabi Paşa'yı önce şu kırmızı başlı olan Paşa, biz onu erkek biliyorduk. YouTuber'lardan izlediğimiz kadarıyla. Fakat bizim Paşa dişi çıktı. Yanına attığımız, daha doğrusu kendi seçti bu erkeği. Biz hepsini bir salma kafeste tutmuştuk. Fakat bu elma başı ilk getirdiğim şu dişi erkeğini seçti. Bu erkeği seçti. Şu an zaten bahar geldiği için herhalde bunların da kızışma dönemleri geldi. Ve yuva yapıp çiftleşme dönemleri devam ediyor. Ayrıca bu hayvanlar gerçekten çok zeki hayvanlar. Hiçbir şeyi unutmuyorlar. Gösterdiğiniz bir şeyi anında hafızalarına kaydediyorlar. Biz konuşturamadık. Hani konuşturmaya uğraştık ama bunlar çift olduğu için birbirlerine eş buldular. Şimdi bu limonumuzu konuşturmaya çalışacağız. Bu limonumuz da tek kaldı. Eğer varsa elinizde gerçekten damızlık bir dişi, limonumuza bir dişi arıyoruz. Bu hayvanlar gördüğünüz gibi kuru ekmek attım ben içine. Kuru ekmeği de hani sadece yem değil. Bunu da yem yiyorlar. Bakın göstereyim. Bakın yem yiyorlar ama sadece yem değil. Bu hayvanlar kuru ekmeğe de ihtiyaç duyuyorlar. Ve ben içine kuru ekmek attım. Bakın gördüğünüz gibi sağını solunu her yerini kemirmişler. Aynı şekilde limona da attım. Bakın ekmeğe. Ekmeğin, kuru ekmeğin ama kuru somun ekmeğin her tarafını kemirmiş arkadaşımız. Limon arkadaşımız da burada işte. Tatlı. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Yalnız dediğim gibi diğer YouTuber'ların bildiği veya anlattığı gibi değil. Bakın benim dişim şu an sivri kuyruk. Erkeğim ise o yelpaze kuyruklu. Hani biz bakın kuyruğunu görüyorsunuz. Ve tamam bacak aralığı bunun açık. Erkeğinki kapalı.
Gördüğünüz gibi içindeki kuru otları da alıp alıp kesip atıyorlar içine. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Yumurtalar ve yavrular veya yuvayı tam yaptığında bir video daha atacağım. Artı fotoğraflarını da göstereceğim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bakın şu anda zaten yuva yapıyor. Hiç rahatsız etmeye gerek yok. Yuvalarını yapsınlar. Çiftleşmeleri tamamlansın. Yumurtalar çıksın. Ben yine bir video atacağım size. Teşekkür ederim.